İzmir'den geliyor. Hadi ipucu da vereyim. Bir hanımefendiden, beyefendiye.
Sürpriz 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 aşkım. Sürpriz aşkım. Sürpriz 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 aşkım.
Esra Hanım, öncelikle gönderdiğinden dolayı teşekkür ediyorum. Hülya Hanım mı? Ben bakmadım da. Hülya Hanım mı?
Evet.
Evet, en yakın zamanda demişti. Artık yani gelmesini Evet, artık gelmesini bekliyoruz yani.
Gelsin alsın beni. Esereydi Çiçekler, Nevil Bey'in talibi Edibe Hanım geliyor. Buyurun Nevil Bey.
Edibe Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi akşamlar, hoş bulduk canım.
Merhaba. Ayağınıza sağlık.
Çok, çok heyecanlıyım Esra Hanım.
Ay!
İlk defa çıkıyorum canlı yayına.
Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Nasıl geçti yolculuğunuz?
Güzel geçti, rahat geldim.
Peki tekrar hoş geldiniz. Buyurun, bana sormak istediğiniz bir şey varsa buyurun sorun, ben cevaplayayım.
Teşekkür ederim. Vallahi çok sorularım vardı ama şu anda çok hatırlayamıyorum. Eğer çay içme imkanı olursa rahat konuşuruz diye düşünüyorum.
Tabii Esra Hanım,
Kendinizi anlatın Edibe Hanım. Mesleğiniz nedir? Kaç çocuğunuz var? Kaç evlilik yaptınız?
Tamam, olabilir. Ben 57 yaşındayım, emekli sınıf öğretmeniyim. Bir evlilik yaptım. İki çocuğum var. Biri evli, bir tane çok tatlı torunum var.
Maşallah.
Gelinim var, bir kızım var, kızımla beraber yaşıyorum. Ankara'dayım, arkadaşlarım var, çevrem var. Güzel günler geçiriyorum yani mutluyum ama...
Peki şu anda bütün aile için şok mu burası?
Yani çoğuna şok oldu, evet. Çok acele gelişti çünkü olay, çok ani oldu. Ben de kendimi çok hazır hissetmiyordum. Benim için de çok ani oldu. Ama güzel bir ortam, sizlerle olmak çok güzel. Sizi gördüm en
Çok teşekkür ederim.
şimdi o kadar bir tesadüf ki benim de kimsenin haberi yoktu.
azından.
Ben de buraya çıktığımda herkes bir şok olmuştu.
O zaman
Zaten
Demek ki evet, ikimiz de
evlenin, hepimizi şok edin.
ilk çıktığınız bilgi zaten, evet.
bir şoktayız yani.
Yani her iki evladını da iyi yetiştirmiş. Çok güzel mesleklerde olan evladı var. Sınıf öğretmenliği yapmış, eğitimcilik yapmış. Hoş bir hanımefendi.
Teşekkür ederim.
Yorum alabilir miyim Esra Hanım?
Tabii.
Ali Bey'den bir yorum alayım.
Çok hanımefendiyi çok olgun buldum. Yani inanıyorum olacağına.
Teşekkürler.
Bir de
Hangi sözüydü getiren sizi?
Esra'cığım yani konuşmalar çok etkileyiciydi beyin. Bir de ortak paydamız var beyle. Aynı şeyleri yaşadık. Yani bir tanışmak istedim.
Her ikiniz de mutlu evlilikler yaşamışsınız.
Kesinlikle, kesinlikle.
Sevdiğiniz insanları, kıymet verdiğiniz insanları kaybetmişsiniz.
Çocuk sorunlarımız yok. Beyindeki de büyümüş. Benim de öyle bir sorunum yok. Çocuklarımla ben de mutluyum. Kendisi de mutlu olduğu için yani güzel bir beraberlik olur diye düşündüm.
İnşallah.
Kendi adıma tabii.
Başka kimin yorumu?
Şendoğan bir abiden bir yorum alalım.
Serpil mi?
Şendoğan abiden bir yorum alalım.
Ha, Şendoğan abi.
Bence beyefendi ve hanımefendi engin dünya görüşü olan, çok deneyimli ve birbirine yakışan, özellikle beyefendi gördüğüm, tanıdığım kadar oturmasını, kalkmasını, konuşmasını bilen gerçek bir beyefendi.
Teşekkür ederim.
Ben direkt olarak yemeğe gitmelerini uygun görüyorum.
Teşekkür ederim.
Alkışlarla açıyoruz paravanı.
La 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 la.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Çok teşekkürler, ben de iyiyim.
Heyecanım başladı. İlk defa böyle bir ortamda bulunuyorum. Canlı yayında. Bir de yoldan geldim yorgunum.
Maalesef ben de öyle ilk defa buluşuyorum. Evet, doğrudur, doğrudur. Esra Hanım, biz bir çay içelim. Tanıyalım, buyurun.
Alkışlarla uğurluyoruz.
İki yüzlü yar sana aşık olmuşum neyleyim. İki gül yüzlü yar sana aşık olmuşum neyleyim. La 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 la.
Şerife'ye telefon, telefon hattında da Cem Bey var. Alo deyin.
Alo. Alo.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasılsınız Şerife Hanım?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Adana'dan arıyor. Cem, kendini anlatır mısın Şerife'ye?
29 yaşındayım.
Evet.
Evet.
Adanalıyım.
Evet.
Allah'ın adamıyız.
Ha, aynen öyle.
<laughs> Daha önce evlilik yaptınız mı?
Galeri... Yok, daha önce evlilik yapmadım hiç.
Ne işle uğraşıyorsunuz?
Galerim var, araç alım satım yapıyorum.
Buyursun gelsin, beklerim yani.
Buyursun gelsin. Bizimki de otoparkçı.
Peki.
Vallahi bak dükkan beraber çalışırsınız.
Otoparkçı mı?
Sıkıntı yok.
Yok, ben çalıştırmam onu ya.
Çalıştırmazsın ho. Adana'dan bekliyoruz Cem. Ne zaman geliyorsun?
Ne zaman geliyorsunuz?
Hani yarın önemli bir işim var. Eğer o olmazsa yarın veya pazartesi.
Ay, ay şu da enteresan. Yarın çok önemli bir işim var. Peki işlerinizi halledin.
Bekliyorum pazar. Hani
Ama hayattaki en önemli iş hayırlı işlerdir. Mesela şu an gibi.
Esra Hanım, eğer cuma günü gelmezse pazartesi günü bekliyorum.
Efendim?
Kesin gelsin.
Kesin gelsin.
Alayım götüreyim. Bekleye yeter yani.
Bekliyor sizi. Teşekkürler. Burak, nasıl bir eş aradığını söyler misin?
Nasıl bir iş aradım? Beni taşıyabilecek, bana sahip olabilecek, her konuda yanımda olacak, en başta yalan olmayacak. Özgür.
Yalan olmayacak.
Evet.
Dürüst ve net biriyle hayatını birleştirmek istiyorsun. Eser telefon sana, telefon hattında Zeynep Hanım var. Alo deyin lütfen.
Alo. Alo.
Alo Esra Hanım merhaba.
Hoş geldiniz canlı yayına.
Merhaba.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Nereden arıyorsunuz bizi?
Ben Kayseri'den arıyorum ama sizi izleme imkanım yok şu anda. Sadece telefonla konuşuyorum.
Peki, o zaman hemen Eser'le görüştürüyorum. Buyurun.
Esra Hanım bu ara Zeynep üçüncü kez Zeynep oldu.
Teşekkürler.
Üçüncü Zeynep.
Evet.
Peki.
Kayseri.
Tanıyın.
İnşallah o üçüncü Zeynep de gelir alır seni.
İnşallah.
Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun.
Merhabalar Eser Bey.
Kayseri'den arıyorsunuz.
Evet, Kayseri'den arıyorum. Hemşerim olduğunuz için tercih ettim biraz da.
Evet, kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Bahsedeyim, 28-85 doğumluyum.
Evet.
Kayseri'de yaşıyorum, ailemle yaşıyorum. Lise mezunuyum.
Evet.
1.68 boyundayım. 66 kiloyum. Ela gözlüyüm.
Uygun görürseniz ne zaman gelirsiniz?
Uygun görürsem bir de sizden alabilir miyim? Sizin aradığınız kişi nasıl olmalı?
Sizin aradığınız kişi nasıl olmalı?
Benim aradığım kişiyi aslında toprağım olduğunuz için iyi bilmeniz lazım. Eğer beni takip ediyorsanız aradığım kişi hani her şeyden önce Allah'tan korkusu olacak.
Evet.
Dürüst olacak. Bir de hani yalansız olacak. Ekonomik özgürlük diyorum ama yani bazen kriterler değişebiliyor. Ben buna da inanıyorum zaten.
Değişebilir. Yani buyurun gelin Zeynep, sizi bekliyoruz
Buyurun gelin diyorum.
Bir de bir şey sorabilir miyim Esra Hanım, Eser Bey'e?
Kayseri'den. Buyurun. Buyurun.
Ben başörtülü biriyim Eser Bey. Acaba sizin için bir sorun olur mu?
Kesinlikle sorun olmaz. Buyurun gelin.
Siz ailenizle mi yaşıyorsunuz?
Davet ediyoruz.
Evet.
Davet ediyoruz ve merakla da bekliyoruz. Hemşerisi nihayetinde. Umut'un talibini almıyoruz. Seba ve Hakan'ın dün Seba tanıtımda olduğumuzu düşünerek seyirciyle tartışma esnasında öyle bir açıklama yaptı ki bu açıklamanın içeriğini biraz sonra bize anlatacak. Umut'un talibi var Büşra. Onunla buluşacak. Önce Seba'nın açıklamaları, dün yayında yaşananları bir hatırlayalım.
Niye Hakan Bey'le senin arandaki bağ ne?
Hakan Bey'e aşıkmışım.
Sen aşıksın.
Zaten herkes kadınlar Hakan Bey'e geldikleri zaman geliyorlar bana diyorlar Hakan'la çıkıyorsun doğru söyle diyorlar. Siz birbirinizi seviyorsunuz dedik. Her hatun Hakan Bey'e geldiği zaman direkt bana geliyor. Hakan Bey ben senden çok hoşlanıyorum ve de seviyorum seni. Herkes biliyor. Sana ne seviyorum sana ne? Ben senden çok hoşlanıyorum ve de seviyorum seni.
Bu kavga esnasında sana ne seviyorum mu yoksa seviyorum sana ne miydi? Seba bunun açıklamasını yapacak, Hakan'ın cevabı ve neler olduğunu konuşacağız. Umut ve Büşra buluşacaklar bir tanıtıcıdan sonra reklamda.